Mikrofon markası Rode Procaster abi. Yok mu mu? Sen bayağı bizim mimi alıp kanal adı yapmış ya.
Geliyor geliyor, havalı geliyor, güzelliği dillere destan, bakın kim geliyor.
Gel çocuğum.
Milyonlar.
Evet, gözüm parçalandı şu an. Teşekkür 27. ayın kutlu olsun abi. Drop oluyor şu an. Bir saniye. Geçti. Tamam geçti. Sıkıntı yok. Teşekkür 27. ayın kutlu olsun abi. Çok teşekkürler. Ha sikerim ha.
Ya oğlum mutant mısın, mal mısın, manyak mı mısın? Oğlum böyle işte.
Ben ölüyorum.
Ya gerizekalı! <laughs> Sen beynini sikeyim ya. Ya ya. Ya oğlum ya.
Atıyorum nerede ki?
Ben bu dünyadan değilim evladım.
Benimki yere bırakıyor.
Kaçabileceğini san.
Ne anladın? Ne anladın? Geldim.
Koy amına sat gitsin. Sat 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 koy amına.
Tamam sen git. Gidiyorum.
Deniz attı beni.
Da belli bir sınırı zorlamak lazım.
Bence direkt zorla başla.
Ya bu hileci değilse ben götüm.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey olamaz.
Ferit olsana direkt. Ferit olayım mı? Ama direkt Ferit ol. Müzisyen olma. Ferit olarak.
Ya bu ne abi ya? Clown Fiesta ya.
Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Abi bulacağız.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Eyvallah Süpermes.
Biri şuradan aşağı düştü.
Bana bir hareket yaptı. Şak!
Yani edit yapmak için edit yapmışsın abi. Böyle çok daha komik şeyler vesaire var. Bence çok iç açıcı bir video değil.
Sıkmadı. Ha? Ananı sikeyim.
Niye? Drop olmuyor şu an. Drop yok şu an.
Küçük küçük.
Ne oluyor lan takım?
Allah'ına.
Allah. Nasıl taklatmadı oğlum hala? Allah'a emanet gidiyor.
İzleyicilerim izliyorlar. Bu maçı almam lazım.
Bir dakika, bu oyun şaka mı? Oğlum direğe çarptı, taşa çarptı, hiçbir şey olmadı lan. Kırdı geçti.
Birinciyim, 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 birinci, birinci, birinciyim be, birinciyim be.
Kemal birinci falan mı oluyor bu oyunda?
Bu gene üfledi mi lan?
Ha, Hüseyin Can 1 lira gönder abla, seni çok seviyorum, çok iyi bir yayıncısın. Senin gibi olmak istiyorum. Elanur'a benden çok selam söyle. İnstadan takip eder
A few moments later.
O ne kadar çok şey istemişsin ya 1 liraya.
Kanka 1 lira yolladık bu kadar.
Videoda mı drop var? Bir dakika, bu problemi çözmemiz lazım. Bir sıkıntı mı oluyor abi?
31 mi çekiyorsun lan?
<laughs>
Onun sikeyim. Allah öldü ikisi de. Lan burada da var. Burçay abi arkanda.
Güle güle baboli.
<laughs> Aha, karma.
Neyse, Ha, güle güle.
Çok iyi. Ay ölü var.
Selamün aleyküm.
Tövbeler olsun.
Bak az önce girdi Ferit.
Evet az önce Bir.
böyle.
Evet, girmiş az önce. Şunu şu an ben de görüyorum.
Kapı mı?
O videodan dolayı mı acaba bilmiyorum. Bak şu anda gene girdi. Ya amına koyacağım ama ha! Çok yankı oldu, bir dakika. O kadar bağırmak istememiştim. Yankıdan dolayı çok bağırdım gibi oldu ama harbiden sikeceğim yani bir şeyleri. Çünkü bu internet için ben bir haftadır uğraşıyorum abi.
Bardak şey
Ferit şöyle 10 tane bir tabak alıp kırmadın ya.
Gerçekten sinirim bozuldu ya. Gerçekten abi Allah aşkına. Her şey ters gidemez ya. Her şey ters gidemez ya. Ya bir şeylerin düzgün gitmesi lazım yani. Anlatabiliyor muyum? Bir trade düşürdüm.
Abi acil Ferit kalp.
Evet gerçekten şu an ihtiyacım var.
Ferit kalp.
Yani Emre de burada değil mi kanka zaten? Emre.
Cidden kalktı bu arada.
Şimdi gene ihale
<laughs>
Ulan ne gol attım şurada be. Şurada ne gol attım be. Pasa bak pasa diyor amca bak. O kafayı öyle vurmak kolay mı lan? Bak. Net.
Zehir zehir.
Pas daha iyi by the way.
Efendim pardon.
Evet.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin %100'ünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Hiçbir zaman pas atanlar konuşulmaz abi.
%100 mü?
Abi saçları sıkıntı olmuyor mu topa kafa atınca? Rules yaklaşık yarım saat yandı biliyor musun kafam? Saç olmadığı için büyük ihtimal.
Evet.
Acıdı.
Buraya kakasa üniversite. Azdan amananga. Kinamı kazandı.
Ben daha önce çektim.
<laughs> O neydi lan? Ya bu siktiğimin oyunu hala oynanıyor mu ya? O siktir. O siktir. 500 IQ. 500 IQ. Teşekkür ettik. Tarık Yenece 9 ay hayırlı olsun kardeşim, boş zamanda izlersin.
Wow, what a putt from AJ. Let's see that again, Germ.
Yeah, you can see right here, you can see the anger in his eyes, yet he somehow manages to
Real the Punisher. Fero seni bugün